Bak aslanım. Polat'la Abdülhey devlet görevlisi. Onlar bir şekilde yırtacaklar bu işten. Ama bunun yolu da belli. Devlet kendi adamına sahip çıkmak için seni millete yedirecek.
Madem sen devletsin niye gocunuyorsun ki bundan?
Biz seni tanıyoruz aslanım. Seni biliyoruz. Kolay mı geldin buralara? Harcatır mıyız seni?
Madem beni tanıdığınızı söylüyorsunuz, bunları bilmeniz lazım. 1. Bana kimse aslan, kaplan, koç, koyun, hayvan diyemez. 2. Ömrümde kimseyi satmadım, satmam, sattırmam. 3. Bahsettiğin Ahmet Mehmet değil. Polat Alemdar, Abdülhey. Benim her şeyim onlar.
Kardeşim, şahsi bir şey konuşmuyoruz. Burada memleket için konuşuyoruz. Siz hapse girdiğinizde aleme it çakal doluşacak. Kim olduğu belli olmayan vatan hainleri girecek. Biz isteriz ki madem ki bu alem sahipsiz kalmayacak, vatanını milletini seven birileri bu aleme sahip olsun. Bunu senden iyi kimse yapamaz.
Abisini kardeşini satan vatanı 1000 kere satar. Ben aradığınız kapı kulu değilim. Ben tanıdığınız adam değilim. Ben sizi tanımıyorum. Aslanım.